Bu ne abi?
Araba Halis.
Abi oldu olacak üstüne bir de ok çıkartıp aha da hedef burası yazsaydın. Topçu bataryası gibi saklamışsın arabayı.
Ya Halis ya. Halis ben sana hiç yaranamayacak mıyım ya? Ben hiç iyi bir şey yapamayacak mıyım? Etraf toz, toprak, duman diye ben örttüm arabanın üzerine kirlenmesin diye. Hani bu da mı suç oldu? Bu da suç mu oldu şimdi?
Ben kaç gündür minibüse talim ediyorum abi. Sen niye getirmiyorsun benim arabamı ha?
Ama bak Halis. Arabanın gazı şu anda fullün fullü. Bir de yetmiyormuş gibi benzine bir gram bile dokunulmadı yani.
Herhalde yani. Herhalde.
Dur ben yardım edeyim sana. Tozlanmasın diye branda koyuyorum dedim. Adamın tavrına bak. Al işte. Mis gibi. Tertemiz.
Bu ne abi?
Bu kurşun deliği Halis'cim. Ama şöyle izah edebilirim sana. Yani Kerküklü de benim yanımdaydı o sırada. Ona da sorabilirsin. Adamlara bir sert çıkmışım var ya. Bir sert çıkmışım ulan dedim. Kurşun sıkacaksanız bari ön cama mı gelsin kurşun dedim. Oraya kurşun sıkılır mı dedim yani.
Tamam abi. Yeter.
Yok ama bana anlattırmıyorsun. Biraz müsaade et. Daha bitmedi.
Abi yeter. Yeter.
Ayrıca sen bunu niye böyle bu kadar büyütüyorsun abi? Ha? Sen bunu niye bu kadar büyütüyorsun ya? Hayatımızdaki en büyük derdimiz bu olsun Halis bizim. Gideriz yarın sanayiye, çat çat 10 dakikada değiştirilir bu ön cam yani. Hiç problem olmayan bir şey bu.
Osman. Devrem. Ben şu an var ya. Ben şu an seni gerçekten vurmak istiyorum abi. Gerçekten.
Anlıyorum. Ama Halis ya. Şeye ne diyorsun ya? Şeye. Bak kıza ne diyorsun kıza?
Kız mı? Hangi kız mı?
Gerizekalı. Sanki hayatımda binlerce kız var. Esma işte ya. Esma'ya ne diyorsun? Var ya, aramızda böyle sanki ufak böyle bir şeyler başladı gibi geliyor bana, böyle bir şeyler oluyor sanki böyle. Bilmiyorum artık. Sen ne diyorsun?
Yemezler abi, yemezler. Sen mevzuyu değiştirmeye çalışıyorsun ama bu araba konusu yetti yani. Yeter yani. Burama kadar geldi, yeter. Osman, sen bittin abi. Bittin. Tamam mı? Bu araba mevzusunu sonsuza dek kapatıyoruz. Benim böyle bir arabam yok.
Satıyor musun lan? Ha? Sat tabii, en mantıklısı.
Hayır, sana yok. Çekil oradan.
Ya satarsın sen. Bu benim için bir olay değil çünkü ben sanayide bunu çat çat değiştiririm. Satmak iyi fikir ha. Vallahi doğru karar aldın ha Halis.